Merhaba. Bugün sizlerle Agario serisinin birinci bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Bu oyun mükemmel. Bilgisayarda daha iyi geliştirilmiş ama burada böyle olması gerekiyor. Oradan böyle daha iyi. Bu ayara bakayım. Buraya sonra oyunda yazayım. Bir de böyle bir şey var. Avrupa server. Aa, bu yanlış olmuş. Avrupa serverı falan yok burada. Kafasına göre atıyor. Orası çok kötü olmuş. Aa, bu ayar. Yes. Heh. Evet. Oh ye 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 ye. Kaç. Bilseydim onu çok güzel olurdu. Kocaman şey beni takip ediyordu ya. Tamam gel. Hadi gel grup olalım. Gel. Tamam grup olalım işte. Arkadaş olak. Hadi. Gel vereceğim. Vereceğim. Team 7. Dondu arkadaşlar. İnşallah beni yemez bu spine. Heh, kaçtı. Gel. Gel. O bu APK. Gel. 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 Sonuçta ben de APK'yım. Yiyordu. GS Galatasaraylı. Gel.
Yedim. Rusya'yı yer miyim? Yemem. Yemem. Dondu Allah'ım ya. Son yo son değil lan. Neyse oynayalım. Ye ah donuyor. Amerika serverına mı attın lan sen beni? Bu kadar donuyor. Heh, güzeldi. Agario serisi fazla gelmeyecek. Gördüğünüz gibi çok donuyor. 7. Bu sonuncu oynayışım. Sonra bitireyim videoyu. Aha AFK. Hop yedim. Girer miyim? Onu da yedim. Kaçıncıyım? 56. 7. 7. Kesin 7. Oha kafayı nasıl yaptın? Oo büyüdük. Gel. Yiyeceğim seni. Büyüdüm. Ah şarj bozulmadı inşallah. Kaçıncıyım? 32. Gel. Yedi beni. Heh. Arap gel. Arap sen gelirsin. <laughs> Espriye gel. Gel. Hayalet. Ha bölündüm. Ah, yarımı bıraktım. Yemiş. Hayır. Ne? Ölüme doğru gittim. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Agario serisinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan like tuşuna basarsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Ve bye bye.